Bunlar ne bunlar?
Kulaklar.
Evet.
Kulaklarımızla.
Kulaklarımızla duyuyoruz. 5 duyu organımız var.
Anne bu ne?
Anneciğim o kurşun kalem. Onunla olmaz.
Bu kurşun kalem.
Evet.
Ama kurşun kalem.
Hayır. Bunu keçelilerle yapıyoruz. Bunlarla. Kurşun kalem olmaz. Bunu koy. Kırmızı ile yapabilirsin. Evet. Bakalım en önce kim boyayacak?
Ben.
Ama hızlı değil. Sadece güzel olacak. Tamam mı? Sadece boyamak için değil. Güzel de yapmamız gerekiyor.
Anneciğim.
Efendim.
Şey, can gibi boyayacağım.
Nasıl yani?
Ya boyama.
Çağan'ınki orada. Sen buraya gel. Bu senin olsun. Çağan ittirme, tamam mı? Dur ben bunu koyayım şuradan. Yavaş anneciğim. Ayakta mı boyamak istiyorsun? Oho.
Anne okey.
Benimki bitmek üzere. Selda teyze öksürüyor anneciğim.
Hı. Aslanmış diyorum. Ne?
Ya. Bitirdim. Çağan seninki daha bitmedi. Çabuk.
Yumurta yapayım mı?
Hı?
Yumurtayı.
Ben boyamışım bunu. Sen bunu boya.
Yok. Benimki gitti.
Daha ayakları var. Bak burada boşluk var. Boya anneciğim.
Anne boyarım. Anne şeyi nerede bunun?
Hı.
Nerede bunun şeyi? Nerede bunun kapağı?
Bilmiyorum, sen açıyorsun anneciğim.
Nerede bu?
Saçım, saçım.
Saçım. Şey bunun kapağı. Vurayım çabuk.
İşte kapağı burada bu. Bu bunun kapağı. Benimkinin kapağı nerede peki? Ne?
Şeyde sanırım.
Nerede? Bak yeşil de varmış. Sarı.
Bu da benim.
Turuncu. Tamam, hepimizin, tamam mı Çağan? Bunların kapaklarını açık bırakmıyoruz ama çünkü kururlar. Çağan bunun kapağı buradaymış. Tamam. Bakın başka var mı pastel?
Bakın. Bakın.
Bakayım. Evet, kapat bakalım kapağını.
Ya.
Ne oldu?
Çene kaçırdı beni.
Işılmaş, ışılmaş.
Evet, ben bu minikleri boyayacağım. Minikleri kırmızı renk yapıyoruz.
Ben
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
şimdi bana da.
Ne anneciğim?
Bunu.
Neden? Al kırmızıyı al sen.
Çünkü ben vermeyeceğim.
Hayır, paylaşmak güzeldir Çağan. Al bakalım anneciğim. Bak. Heh.
Yok dur bak. Bak benimki gitti.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Karan yani ben koymuştum, kabul etmedin, şu anda takamıyorsun. Al.
<laughs>
La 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 la.
Verdi zaten.
Aferin sana.
Ben turuncu yapacağım bunu.
Neden benim elime aldığımı yapmak istiyorsun? Önce ben bitireyim, sonra sırayla.
Anne bu senin havan.
Yo, ben şimdi bunu yapmak istiyorum. Sırayla anneciğim.
Oh.
Ben bunun dikenlerinin hepsini turuncu yapmak istiyorum. Böyle.
Dikenlerini ellemeyin diyor.
Hı hı.
Ama dikenler acı mı?
Tabii ki de diken acıtır anneciğim. Çiçek dikenleri de acıtır. Hayvanların, mesela kirpilerin dikenleri vardır.
Yaptım.
<laughs> Çağan komik oldu. O yeşilin. Biri yeşili, biri kahverenginin. Evet, Karan turuncuyla işim bitmek üzere ve sana vereceğim. Ayaklarına da şuralarını yapmak istiyorum. Evet.
Anne, yaptın mı?
Efendim. Evet, al bakalım.